Ve dört numarada benim eltim Ayfer.
Elti görümce isteğe göre.
Ayfer ve Süleyman İstanbul'dan.
Eltim yok ya. Benim eltim yok. Eltim olur musunuz?
Efendim?
Eltim yok zaten. Eltim olur musunuz?
Elti olalım mı?
Olalım.
Bundan sonra eltiyiz.
Merhaba. El...
Biz eltiyiz. Ben eltiyim bundan sonra.
Bu yarışmada öyle olsun.
Hadi bakalım. Ee, elti anlat bakalım. Nasıl tanıştınız?
Şimdi biz zaten e, Süleyman'la aynı dershaneye gidiyorduk. Ama orada bir üç sene falan birbirimizi hiç tanımıyoruz. Yani şöyle tanımıyoruz. Sima olarak görüyoruz böyle aralarda falan filan ama değiliz.
Tamam. Aynı grupta değilsiniz filan.
Aynı arkadaş grubunda değiliz. Süleyman yanında çünkü hep sürekli bir kız potansiyeli yüksek. Böyle sezon maçı gibi sürekli değişiyor kızlar.
Sezon maçı gibi.
Tabii. Bir görüyorum ama ben de tanımıyorum ya. Görüyorum, iki ay sonra başka bir kız görüyorum falan filan.
Ama yani sürekli başkalarıyla tanıştığını görecek kadar bakmışsın.
Aynen öyle abi.
Ama
Ee elticim anlat.
sonra aynı zamanda çalışan bir grup, o dershaneye giden grup. Akşamları derse katılıyoruz çoğunlukla. Son iki yılımız bizim başka bir arkadaşımız var ortak. Ben ona daha yakınım. Süleyman da ona daha yakın ama bizim çok muhabbetimiz yok. İşte sizsiniz mesela ortak arkadaşımız. Ben akşamları biraz geç geliyorum, işten çıkınca yetişemiyorum falan. Senden not alıyorum. İşte aralarda sizinle konuşurken Süleyman da görüyor. Öyle aa merhaba falan, sen nasılsın, ben nasılım falan filan. Öyle öyle muhabbetimiz gelişti. Ama yine sevgili değiliz. Çünkü yine Süleyman'ın hayatında başkaları var. Son bir yılı da bitirdik. O bizim arkadaşımız mezun oldu. Kaldık biz Süleyman'la baş başa. Ondan sonra bazen derslerimiz ortak oluyor. Aynı derse denk geliyoruz. Bazen ayrı sınıflarda oluyoruz. Akşamları gidiyoruz. O benden önce geliyor. Benim hemen yanına bana yer tutuyor. Kimseyi almıyor yanına falan. Yine hayatında biri var. Bir gün
Süleyman'da da ne hayat varmış arkadaş.
tabii canım bizim kantinci Aydemir abi kulakları çınlasın.
Aman o da deme.
Hayır <laughs> ya. Süleyman'a ne diye hitap ediyordu biliyor musunuz? Şimdi kızacak bana da. Zampara Süleyman ne haber diyordu. <laughs>
Yok abi ya.
Ya. Sonra ben, ben benimle evlendikten sonra Aydemir beni teselli ediyor.
Yahu.
Ya ben öyle demiştim ama öyle değil. Ya o iyi çocuk falan. <laughs>
Hayır öyle şey değil. İnsan hayatının bir döneminde işte o, hovarda oluyor.
Al.
Bir cacık olduğundan da değil işte. Onunla oturup kahve içiyorsun sonra kalkıp ötekiyle. Öyle yani.
Sonra bir gün Süleyman beni çağırdı. Ben de bizimkilerle yazlığa gideceğim. Biraz konuşabilir miyiz dedi. Ben de bir şey oldu falan sandım. Gittim neyse. Ne oldu hayırdır böyle morali bozuk, suratı asık falan. Kız arkadaşı benimle görüşmesini istememiş.
Oo.
Bunu duyunca biz şok.
Ondan sonra ben dedim ki niye istemiyormuş dedim ama şimdi şöyle hani sürekli şimdi kız arıyor, kız da şehir dışındaydı. Arıyor mu sen neredesin? Dershanedeyim. İşte neredesin? Dershanedeyiz Ayfer. Neredesin? Dershanedeyiz, çay içiyoruz Ayfer. Kim var? Ayfer var. Kim var? Ayfer var. Kim var? Hep böyle böyle. Günün birinde demek ki rahatsız olmuş.
Yani.
Şuna bak.
Ondan sonracığıma Süleyman döndü bana dedi ki işte böyle böyle seninle görüşmemi istemiyor falan falan. Ben de dedim ki ona yani üzüldüm böyle bir şey duyduğuma ama hani dersen ki ya ben zaten ciddi düşünüyorum bak bir yola girdim senin de kalbini kırmak istemiyorum ama ayrı, hani görüşmeni bir daha dersen de bir tepki vermem. Hani mutlu olacaksan görüşme dedim benimle. O da döndü bana yo ben ona söyledim ben onunla hep görüşeceğim dedim. O benim arkadaşım demiş. Sonra bunların arasındaki o olaydan sonra
Süleyman'ın cevabını duyunca biz şok.
bu olaydan sonra bunların arası pek düzelmiyor. Süleyman ayrılıyor kızdan. Neyse çok uzatmıyorum. Bu ilişki tamamen bitti. Aradan birkaç ay geçti. Biz Süleyman'la yine sürekli arkadaş olarak görüşüyoruz ama benim ablamlar falan bir şey oluyor. Arıyorlar beni, ne yapıyorsun Süleyman'la? Ne yapıyorsun Süleyman'la? Dedi ki bir gün ablam, bu Süleyman bir gün bizim eve girecek ama dur bakalım dedi.
Biz buna e, teşbihte hata olmaz, eşeğin aklına karpuz kabuğu sokmak diyoruz.
Aynen.
Abi ben senden korktum, kusura bakma. <laughs> Yok yok yok.
Ha dipnot, benim bir arkadaşım Süleyman'ın bana ilgisini fark ediyor. Ben annemlerle yazlıktayken Süleyman diyor ki doğruyu söyle, sen Ayfer'den mi hoşlanıyorsun? Bu da ona bir açılıyor, bir açılıyor. O da geliyor bana çaktırmadan.
Allah Allah. Sen Ayfer'den mi hoşlanıyorsun? Ben de bunu bekliyordum deyip başlıyor açılmaya.
Hayır öyle değil ama.
Şaka yapıyorum.
Sonra aradan bir iki ay geçti.
Elbet.
Biz böyle sık sık görüşüyoruz. Sonra ben bir hafta şehir dışına çıktım. Süleyman hep yazıyor. Şarkı atıyor falan böyle. Yazıyor, yazıyor. Ben ona yazıyorum, o bana yazıyor. Sonra döneceğim gün Süleyman beni havaalanından aldı. Bir şey yok. Beni eve bıraktı. Bir dakika.
Evet.
<laughs> Ertesi gün sınav var. O tek derse kaldığım sınav. Beni aldı. Kahvaltı yaptık, sınava gittik. Yine bir şey yok. Ama bu süre zarfında kızlar böyle eve geliyorum. Açıldı mı? Açıldı mı? Açıldı mı? On gün sonra Süleyman açıldı. Bravo.
Oh.
Oh be.
Aa! Süleyman niye açılmıyorsun?
Ya çok çekingen, çok.
Süleyman Ayfer'e açılacak derdi bana düştü. Göğsüme öküz oturdu. Ne zaman açılacak, ne zaman açılacak? Açıldı. Dedi ki Ayfer.
Abi kolay olmadı.
Çengelköy'e gittik. Çengelköy'deki iskelede oturduk. Şöyleyiz. Ben böyleyim. Aynı baktayız da ben hafif böyle öne doğruyum. Süleyman dedi ki bir şey.
Seni aşağı atayım mı?
Hayır ya.
Şaka yaptım.
Daha farklı olamaz mıyız dedi. Ama dur dur gel gel gel.
Ay dur deme. Daha farklı olamaz mıyız?
<laughs> Şöyleyiz ama siz Süleyman'sınız.
Daha farklı elbette olabilirsiniz. Ayakta durabiliriz dediniz.
Hayır oturuyoruz, siz Süleyman'sınız, ben de Ayfer'im.
Ben de oturuyor muyum?
Evet aynı baktayız ama ben böyle hafif öne şöyle oturuyorum ben.
Tamam.
Süleyman dedi ki burada siz daha farklı olamaz mıyız deyin.
Daha farklı olamaz mıyız?
Ben kaldım hiç dönmüyorum. Benim bu duruşumla Süleyman'ın o duruşu üç saat boyunca Süleyman konuştu. Ben seni şöyle sevdim, hep sevdim, hep beğendim ama çekindim, diyemedim, öyle oldu.
Bizimkiler tabii hep mesaide biliyor.
Kızlara başka birileriyle ilişki kurdum, yine seni sevdim, şöyle, böyle bir sürü bir sürü bir şey daha anlatamıyorum da.
Üç saat böyle şey sanat filmi gibi.
Evet, evet. Ama ben böyle şeyim, ya anlatsın, hani kadın şeyi var ya böyle, ya anlatsın biraz daha anlatsın.
Çok iyi bilirim.
<laughs> Ya böyle güzel şeyler duymak hoşunuza gidiyor ya.
Elbet.
Ondan sonra, çünkü bu da niye açılmış? Çünkü o ara böyle deli gibi şey geliyor bana. İşte arkadaşım diyor ki bak şöyle biri var, tanış sana, böyle biri var. Bu da hep dibimde ya. Yani ne yapacaksın öyle şeyleri ya? Tanımadığın adamlarla ne işin var senin falan filan. En son bana dedi ki bilsem ki hayatında biri var, çok seviyorsun. Gideceğim düğününü derneğini ben yapacağım. Ama sırf birileri sana birilerini öneriyor diye evlenmeni istemiyorum. Ben seni çok seviyorum. Hep çok seveceğim, hep değer vereceğim dedi. Ben de döndüm.
Böyle şey lafa tokmak atarım yere. Sen de dedin ki ona.
Çok seveceksin ama söz verdin dedim. O da böyle bir baktı. Evet dedim.
Tamam lan söz verdik ya dedi. Üç saat geçti suratıma bak artık dedi.
Döndüm işte üç saatin sonunda.
Allah razı olsun.
Böyle döndüm ben de ona ama söz verdim bak hep çok seveceksin dedim. O da böyle bir anlamsız baktı. Evet evet işte tamam dedim. Sonra kalktık. İlişkimiz başladı, iki hafta sonra biz seni istemeye gerek mi dedi.
Romantik bir evlenme teklifi almadın mı?
Dur. Olur mu öyle şey? Tabii ki aldı. <laughs>
İlker abi.
Ya ne dersem dur diyor ya. Ya dur.
İstemeden önce mi?
Tabii. Süleyman romans istemeden önce. Vallahi önce. <laughs>
Aysun e, şey sitcom'daki o şey o kız gibi istemeden önce mi?
Ay siz oraya takmış.
Hadi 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 yaparsın aşkım. Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.